Gördüm. Biri nok. İkisi nok. Köprü dibinde. Biri nok. Tamam gördüm önümü.
Mazluma da attılar.
Biriyem direkt dalacağız ha. Tamam. Bura alttaki düştü. Geldiler ha, buradalar.
Devam et, devam et, devam et.
Silah ver.
Ondan.
Oo.
Ay ay tam karşımda valla biriniz bunları vurun ya.
O adam da sensin.
O da
Karla iki kişi indirdim.
Bura benim canı görür müsün? Ben bir medkit döneceğim hemen. Katılacağım size.
karşı tamam. O da silah yok.
Tamam bura hepsini temizledi herhalde. Değil mi?
Yok.
Buna ben hiçbir şey yapamadım.
Temizlememişsiniz.
Ben şu an oyun yüklenmesini bekliyorum.
Canını çalsa ben alırım.
Abi pompalı buldum.
Malzeme nerede?
Ha burada.
Enemies ahead!
Ha burada da dağın üstte mi? Oradan marka atamıyorsun oğlum.
Horoz var ya, horozun üstünde.
Tamam.
Horozun üstünde.
Tamam gördüm gördüm.
Oy.
Oğlum. Ya bir yapmadım.
Sen
Oğlum bir kişi de gel, üç kişi de gel.
Oy aman adam havada vurdu ya. Ha ben ikisinin arasında kaldım hala.
hadi isteyen beni birini kaldı.
Bura bekle.
Bitti bence.
Dur Cemil yok, üstte var. Cemil hareket etme bura dur. Solumda biri.
Ben gel beni kaldı.
Geldim geldim Mazi geldim.
Hadi bir
Ben onu kaldırırsan oyna bende ki yok.
Bende de yok bura.
I need a backpack.
Dur. Hay hay ateş edin. Kitim var. Aa bende kit varmış. Cemil biraz sen geri gel ha.
kitini kullan. Ondan sonra enjektör basayım.
I need a weapon.
Hadi.
Sıkma.
Bu bot zaten.
Ben bir kilimi çalayım onu geleceğim.
Abi bir tane önümde var da.
Yok ama oraya yapılıyor mu?
O üstteler ha.
Nasıl?
Cemil. Biraz senin üstünde ak horozun orada.
Ha burada.
Bombam var mı? Bombam da yok işte. Bombam olsa. Dur onu arkalamaya çalışacağım. He bak, sol üstüne bak. He tamam. Buldum bomba. Kaç kişi olduklarını da bilmiyorum ki.
Göremiyorum ki, hemen dibimde de.
Bro bomba hadi. Oha. Maziban gelsene. Canı yok ha, canı birdir.
Dur dur. Benden gelen bekle.
Ben de geliyorum.
Ya kafan alırım seni ha.
Düştü.
Allah işte oynuyor be.
Bra canı hiç yoktu.
Ha?
Cemil bra gel. Bombayı düşürdüm dibine ya.
Geldim abi.
Tam görünüyor zaten bra. Mazi eğime girmiş.
Vay dibinde.
Bugün bu çandır beni bir yaptırdım.
4 scope var burada.
Eşi mi
Mazi sen onu öldüreydin sana bomba atardım yemin edeyim. <laughs> Çık çık buradan.
Ya bilmiyorum ben geçti.
Cemil burada gidelim.
Hadi gidelim.
Hangi tarafa?
Poçinki. Poçinki.
Buradan.
Poçinki. Dedim Skull'a bakayım da. Skull'a bir alakamız yok. Bir şey yok Skull'da. Var mı kimse? Drop attı ya. Bir 500 metre önümde biraz. Fight var. Katılırsam
Ama uçak sahibinin takımıydı.
uçak sahibini ne yapacağım? Ya iki tane M24 yiyorsun. Düşen adam 2 M24 yiyor ve ölmüyor ya.
Onu bazen ben de anlamıyorum.
Abi bu nedir ya? Cemil buraya gelmedin daha.
Bana ağzımız geliyor burada.
Bira önüm şey dropa. Şöyle alabilirsek.
Nereye gitti o bak ile ya?
Bira gelen var, gelen var, gelen var, gelen var.
Yok şimdi.
Nasıl düşmedin ya? Yemin ediyorum nasıl düşmedin ya? Bira o noktur, o noktur. O bombayla o noktur. Oha ya.
La ula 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 bana kim denedi?
Birini smoke'a sıksanıza. Rastgele smoke'a sıkın.
Nerede?
Arabanın arkasında. Temiz temiz. Gel gel temiz.
Valla bak.
Bir kill aldım la sadece.
Bir leş geldi ya.
Bana da bir leş geldi. Üstteki aldı herhalde.
Ben de bir tane aldım.
E tamam, kişi başı bir kişi almışız zaten. Yok mu bir AVM'niz ya? Nerede? Sen git, sen git, sen git, durma.
Başka yere gittiler sanki.
Hadi be.
Jeep gördüm de. Aa, evlere geldiler, evlere geldiler.
Aşağı ineceğim ben biraz. Tamam.
Birini düşürdüm.
Abi bir
Beni düşürdü sen.
OVS kaldırma abi.
Tamam tamam. Bir saniye. Smoke atacağım sana.
Görmüyorlar zaten beni.
Tamam. Oyun niye öyle oldu lan?
Seni kaldıracak büyük ihtimal.
Tamam, sıkıntı yok. Smokladım önü. Kaç kişiydim Azmi?
Bir kişi.
2.
Ha, birini düşürdüm de kaldırır şimdi.
Hangi evde? Sağ mı sol mu?
sağ taraf üst kat.
İkisinde de biri birinde biri birinde.
Düşürdüğün hangisi? Bra.
Çıktı.
Kalk, sağ sağ.
Ah ulan. Bir bambam da Allah çarptı, Allah kahretsin. Biri alt katta, biri üst katta.
Tamam. Bra alttaki düştü.
Bomba geldi.
Burada da var.
Diğeri sol evde.
Burada da var.
Bana deniyor. Bomba bir tanesi öne alabilir mi acaba?
Bra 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 şeyi al. Cemile'yi al.
Güzel.
Bura ikinci kat. Sol pencere aşağıya atladı. Arabasının yanı sağa açılıyor şu an.
Tamam. Yan evde.
Yan evde aşağıda. En son.
Bomba salladı. İki kişiler, bir kişi değil. Öldü mü? Bu iki kişiydi sanki.
Ha, beynini aldı.
Bu iyi.
Bilmiyorum.
AVM'ye geçtim ben.
Benim mi?
M24 bıraktım ha. Bura önümüz var ha, önümüz var.
Aa, önümüze araba var.
Gördüm.
Hop önümüzde. Adamlar indi.
Evin üst katı.
Tamam, çıkın buradan, çıkak çıkak. Bura gel gel. Cemil buraya gel. Orası çok şeydir. He he, tamam tamam. Tamam valla tamam. Tamam ya. Böyle şöyle arabayı park edeceğim. Düşüp patlatmasınlar. Görünmüyor. Gördüm. Birini ok. İkisini ok. Atla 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 atla.
Oo.
Atla atla. Atla, ben de düşürdüm. Cemil buraya gel.
Oğlum sizinkiler tık tık oynuyorlar.
Kafalarını bir basarım.
He he, fark ettim. Bomban varsa salla.
Aynı anda ses geldi ya.
Kendileri mi oynuyorlar?
Üst kat mıydı?
Üst kat üst kat üst kat.
Çok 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 yukarı.
Basıyor basıyor basıyor. Always basıyor.
Mazi geri çık.
Üst kata bomba gitti. Dikkatli ol.
Bas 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 bas. Temiz, tamam.
Tamam.
Yo yo, temiz temiz.
Kafaları yapışmıştı.
Aynen aynen.
Evet.
<laughs> Bug'dan görünüyor araba.
Scope açınca kapanıyor ama.
Aynen.
Evet. 3 seviye seti var.
Tepedeki araba gitmiş. Değil mi? Açıkta biri.
Aynen.
Bir body shot.
Nerede?
Tepe mi?
Şurada bir knock.
Hmm.
Oo.
Tamam. Onu aldım.
Ne aldı?
Onu aldım. Mazi gel gel.
Ay.
Mazi sen niye oradan gösterirsen?
Yakın mesafeden vurdu.
Dur. Tepede nerede?
Makası var.
Fark ettim MKS olduğunu da.
Tepe neresi? Ağaçta mı? Taşta mı? Kayada daha doğrusu.
Ben de görmüyorum.
Tamam, birini gördüm. Oha! Bir body shot yedi.
Tabii.
Şurada.
Nerede?
Şurada. Aşağı kaydı. Aşağıda cover'da şu an. Yeri çok iyidir adamın ya. Sol taraf. Aa, drop atmış, drop.
Ben...
Önümde drop var ha. Mazi sen 3'te kendi. Mazi MK atanı gördün mü sen?
Eyvallah.
O mudur değil midir onu bilsem. Biraz daha farklı oynayacağız da.
O adam gelecek. Biz seyfe yakınız.
Bir seyfe yakın her türlü. Georgopol'a mı çıksak?
Ha gördüm sen.
Mark ver, mark ver. Info, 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 info.
Araba da geliyor. Bak soldan geldi.
Az
Araba. Hemen dibimiz.
gitti aşağı be. Aşağı gitti onlar.
Geldi abi.
Kafasına gidiyor bir tane. M24. Kanaldan çıkarlar şimdi.
Kaç kişiydi? He? Oğlum onlar ayıklık yaptı. Yerleri efsanedir onların. Tepedekini alsam ben. Arka bende.
Tepedekilers işte.
Allah Allah.
Neredesin? Hadi gitti hadi.
He, tepeye indi ya. Tepeye var turuncu.
Tamam tamam.
Ha, kalıyorlar ya.
Arabayla taşımak mı?
Geri çıkın, geri çıkın, arabayla Georgopol'a gitmemiz lazım. Burası çok kötüdür.
Ses var.
Benim. Çabuk biraz seri gelin. Gel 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 gel. Atla atla. Cemil.
Georgopol'u almam lazım mecburen.
Ya Jojo alan dışıdır ha.
Bin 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 Mazi bin bin. Georgopol alan dışı.
Evler güzeldir bence.
Evler güzeldir, alan safe dışıdır.
Alan kısmı. Kanala giderek.
Safe düştü valla. 0 saniye. Alan kapanıyor.
Bin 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 Mazi bin. Bin çabuk bin.
Her o kanala giderek ya. Araba
Tam sen koş, sen koş, sen koş, sen koş. Cemil hemen atla. Köprü dibinde. Biri nuk. Biri nuk tam öl, temiz temiz.
İyi oynuyorsun abi.
Biri şurada yukarı çıktı ha. Yukarı çıktı. Karşı tarafa bakıyordu ama bu ayık oğlum.
Karşıdan attılar.
Önümdekini atayım. Tamam, gördüm önümü.
Mazluma da attılar.
Biri nuk. Şurada. Çatıda. Çabuk karşıya. Çabuk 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 yüzün karşıya yüzün. Şu alt tarafa.
Tamam geliyorum bekle.
Şuraya. Hatta biri sağda. Sağdan mı çıksa aslında?
Yok, tam alana girelim.
Ya yukarı çıkmama ihtimali var da. Onun için söyledim.
Yok, çıktı sağdan çıkar.
Tam buradan da çıkıyormuş.
Ha, buradan.
Ben burada iki kişi gördüm. Zaten biz 3 kişiyiz doğru ya, pardon. Ben onları 3 diye şey yaptım. Bura birini düşüreyim, direkt dalacağız ha. Dal. Dal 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 şurada. Ah be, bombam yokmuş.
Winner alın gelin. Abi winner alın gelin.
Vallahi tavayla çıkın. Bombayı siz mi, pimi siz mi çektiniz?
Bura biz bu... Ben çektim ben.
Allah'ım basket.
Sağla yukarıya.
Basket.
Hadi be. Aşağı atladı biri. Baba baba baba.
Şimdi bakalım böyle.
Ne diye?
Aa.
Benim kamera düştü ya.
Var mı?
<laughs>
Var mı?
Bam.
Zaten.
Tamam.
Kaç?
Ve onların
Bakalım kaç kilimiz varmış. Adamlar iyi plan kurmuştu da en sonunda 15, 17, 24 kilimiz var toplamda. Takip edip like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.